Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapanmasının hemen ardından 2023 seçimleri öncesinde partili milletvekillerine, belediye başkanlarına, il ve ilçe teşkilatlarına sahada olun, halka dokunun talimatı verdi. Ancak Cumhuriyet Gazetesi'nden Selda Güneysu, Erdoğan'ın bu talimatına karşın sahadan AK Partili milletvekilleri sahada yok serzenişleri geldiğini kaleme aldı. Dikkat çeken noktalardan birisinin ise bu söylemlerin AK Parti'nin kalesi olarak nitelendirilen il ve ilçelerden geliyor olması. Öte yandan AK Partili kurmaylar, illerin, ilçelerin durumları tek tek not alınarak Erdoğan'a iletiliyor. Bu seçimler önceki seçimlerden farklı. Çalışanlar emeğinin karşılığını alacak, çalışmayanlarsa yeniden aday gösterilmeyecek değerlendirmelerini yaptı. Ayrıca AK Partili kurmaylar bu konuda tavırlarının net olduğunu belirterek Cumhurbaşkanımızın da tavrı net ifadelerini kullanıyor.